Dayıdağı Mahalle Muhtarı Hasan Kalkan, Nizip İlçe Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı Bey'e çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizim Dayıdağımızın gururudur. 40 yıllık sorunumuzu, bu viraj sorunumuzu halletti, çalışmaları devam ediyor. Her konuda, her problemimizi, her sorunumuzu, her işimizi, her gücümüzü kendisine gittiğimizde elinden geldiği kadar bize yardımcı oluyor. Kilit taş sorunlarımızı, arazi yol sorunlarımızı, bu yolumuzu, bu çalışmayı her konuda, her şekilde köyümüze gereken yardımı var gücüyle yapıyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Biz Mehmet Sarı'dan çok memnunuz, çok razıyız. Allah razı olsun. Her işimizde bulunuyor, bize yardımcı oluyoruz, memnunuz. Allah Cumhur Reisimizde de razı olsun. Memnunuz, razıyız.